Ha, çek. Ön tarafı çek.
Ön taraf.
He. Oh. Kafe de açılmış.
Aa, bu taklit yapılmış. Baba, niye bu şarkı çalıyor?
Başka şarkı çalmıyor. Güzel çek. Marketi de çek.
Aa, market kapanmış.
Tamam. Ön tarafı çek.
Ama gene bitti.
Bu tarafa döneriz.
Oradan da eve mi gidelim?
Buradan da başka yere döneriz.
Ne?
Başka yere döneriz. Şu parkları çek. Sen en iyisi ön tarafı çek Ömer.
Evde.
Niye ki? Buradan döneceğiz mi?
He.
Toki geziyoruz şu an. Dönecek ama. He? Odaya dönmemiz lazımdı.
Seni gezdiriyorum ya.
Ha tamam. Mimarın ortaokulunu da gezecektik hani.
Gittik ya oraya.
Oraya ne ara gittik?
Gittik işte.
Akşam da gidecek.
Yok oğlum, akşam gidip ne yapacağız?
Oraya gidecek.
Buradan da aşağı inek bugün.
Aa, biz burada da mı aşağı var?
He. Bak.
Niye açıp açıp sönüyor?
Ömer burası da güzelmiş baba lan.
Keşke bizimki de burada olsa.
Bizimki de güzel lan.
Hı.
Ama bunların önü daha ferah.
Evet. Buradan yarım gözüküyor binalar ama aşağıdan yarım gözükmüyor.
He.
Doğru, doğru, doğru. Niye gidiyor? Dönüyor. Galiba başka tarafa geldik. Toki mi geziyoruz biz? Biz buradan da gelmiştik ha.
Buradan yol nereden geliyor?
Allah ben hat gelişini hatırlamıyorum. O
Oğlum düzgün tutsana telefonu.
tutuyorum tamam.
Ömer kafam ağrıdı la.
Baba biz evden ta ön taraftan buradan gelmiştik ha.
He. He, bizim binaya yetiştik.
Ha, bizim binaya yetiştik.
Uf.
Bizim binanın önü daha kalabalık. Aa baba Toki herkes taşınmış.
Videoyu